Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gursu, borsa tatlıcısı. Evet, şöyle yapayım, o kişi benim. Zor bir haftayı geride bıraktık. beş gündür aksiyon, heyecan, fırtınalar, ters esen rüzgarlar, böyle karamsarlık, hüzün, gelecek kaygısının çok fazla olduğu bir haftayı geride bıraktık. Öncelikle borsanın her zaman geçmişini bilmek gerekir. Geçmişteki olayları bilmek gerekir, anlamak gerekir. Geçmişteki kötü ya da iyi olaylardan sonra borsa ne yapmış, ne olmuş, bunları çok iyi anlamak gerekir ki şu anki bu kötü dönemde, bu kötü piyasada dik durabilmek, sağlam durabilmek, yere sağlam basmak gerekir. Pandemiden önce borsada yüzde yetmiş beş yabancı vardı, yüzde yirmi beş yerli vardı ve pandemiden önce borsada derinlik yoktu. Şirket sayısı azdı. Birkaç tahtada iş oluyordu ve e, yabancı bankalarda ve Koç grubu ve büyük sanayi şirketlerinde al-ver yapıyordu. Pandemiden önce borsada devletin dokunuşu, desteği yoktu. Pandemi geldi, patladı. Çin'de virüs görüldü, İran'da görüldü, sonra Türkiye'de görüldü. yüz yirmi dört bindi endeks bir tane sıfır atılmadan önce. yüz on dört bin stop yerimiz demiştik. Kadıköy'de bir kahvaltı düzenlemiştim. Orada bir konuşma yapmıştım. Ve demiştim ki Çin'den virüs İran'a geçti. İran'dan Türkiye virüs gelecek. Türkiye'de ilk vaka görüldüğü zaman bu borsaya patlar. yüz on dört bin stop yeriniz olsun. Hiç unutmuyorum bu konuşmayı. yüz on dört binde çoğu kişi stop oldu. Çoğu kişi nakite geçti. Geçmeyenler de endeks altmış sekiz bine düştü. İşte burada, orada, o dönemde, o zamanda devlet borsaya destek verdi. A K P hükümeti borsaya destek verdi. Yatırımcının yanında oldu, borsayı toparladı. Borsayı kalkındırdı. Endeks altmış sekiz bine düştü. Türk Hava Yolları on bir liraydı. Varlık fonu kuruldu. Bazı şirketler varlık fonu devredildi. Varlık fonu devreden şirkete hisse geri alım programı açıkladı ve Türk Hava Yolları'nda büyük bir operasyon başladı. otuz altı ay içinde Türk Hava Yolları on bir liradan üç yüz otuz liraya gitti. Endeksi Türk Hava Yolları taşıdı ve endekse bir tane sıfır atıldı. Tabii bu yükselişte, bu dönemde, bu harekette e, bazı kötü haberler, olumsuzluklar yaşadık. Darbe gördük, Rahip Brunson gördük, Rus uçağı düşürdük, seçim gördük.
Naci Albay görevden alındı, onu gördük. Hep bir şeyler gördük. Borsanın her yükselişinden sonra hep bir kötü haber, hep bir kötü bir şey oldu. iki bin yirmi üçte endeks dört bin yüzdü. Demiştim ki sekiz bin beş yüz hedef var. Ve iki bin yirmi üçte endeks bir rally yaptı. Bu rally ile bir sürü kişi para kazandı. Bir sürü yatırımcı geldi. iki bin yirmi üçte borsaya gelen yatırımcı sayısı bir buçuk milyon üzeri iki bin yirmi üçte. Bu iki bin yirmi üçte gelen bir buçuk milyon yatırımcı zannetti ki iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte borsa böyle devam edecek. Böyle güzel olacak. Alacaksın, yükselecek. Alacaksın, yükselecek. Borsa öyle bir yer değil ki. Borsada ya yükseliş vardır ya düşüş vardır. Yerinde durmaz. Fiyat yerinde durmaz. Ya yükselir ya düşer. iki bin yirmi dört yüksek enflasyon, yüksek faiz ve yüksek faizden dolayı borsaya para girişi olmadı iki bin yirmi dörtte. Ama iki bin yirmi dörtte teknoloji kağıtlarında Ocak, Şubat, Mart operasyonlar, Haziran, Temmuz ayında Koç grubunda operasyonlar. on bir bin iki yüz elli ikiyi gördük iki bin yirmi dörtte. sekiz bin yedi yüz dörde geri gelecek dedim. Bana küfür ettiler. Hakaretler ettiler. iki bin yirmi dörtte. sekiz bin yedi yüz dörde endeks geri gelince de kralsın, aslansın, kaplansın, yalakalık yaptılar. İnsanda bir karakter olacak, bir omurga olacak. Şerefsiz, karaktersiz olmayacak. Kaliteli insan her zaman düzgün insandır. Topluma örnek olan insandır. sekiz bin yedi yüz dört desteği geldi iki bin yirmi dörtte. Yalakalar çoğaldı. Yıl iki bin yirmi beş. Ocak'ta ufak Ocak rallisi. üç yüz elli puanlık bir yükseliş oldu. Ocak ayında dokuz bin sekiz yüz ile başladık iki bin yirmi beş Ocak'ta. üç yüz elli puanlık bir yükseliş. Ocak ayında bu belediye başkanları, tutuklanmalar, olaylar Şubat'ta da devam etti. Ve ben ısrarla şunu söylüyordum Ocak ve Şubat ayında. Kötü piyasa, kötü bir dönemdeyiz. Bu kötü haberleri, bu kötü olayları ben yapmıyorum kardeşim. Ülkeyi ben yönetmiyorum ya. Ha ben değilim yani, beni suçlamayın. Bu belediye başkanlarını gözaltına ben almıyorum. Bu H D P'li belediyelere kayyumları ben atamıyorum. Beni suçlamayın. Kötü bir dönem iki bin yirmi beş Ocak ve Şubat. yirmi Şubat'tan sonra endeks iyi olacak çünkü bilanço var, çok gelecek, fiyatlama olacak demiştim. iki bin yirmi beş yirmi Ocak'tan sonra bilançonun sayısı arttı ve endeks artık bilanço fiyatlamasına geçti ve yavaş yavaş yabancı geldi, bankaları aldı ve bankacılık endeksi iki bin yirmi beş Mart ayında şov yaptı.
iki bin yirmi dört tamam sallantı. iki bin yirmi beş Şubat'ta bu kötü haberlerin daha kötüsü ne olabilir? Ne olabilir? Daha yani daha kötü ne yaşayabiliriz? Ekrem İmamoğlu tutuklanır, cezaevine gönderir. Bunu yaşarız demiştim. E Mart ayında şu an bu süreçteyiz. Ben Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanıp cezaevine göndereceğine ben inanmıyorum. Bence ya denetim serbestliğine serbest kalacak ya da ev hapsine bence öyle bir karar çıkacak. Ben böyle bekliyorum. Ve e, son birkaç gündür endeks sekiz bin yedi yüz dört destek çalışacak demedim kesinlikle. Dün dedim dokuz bin altı yüz destek çalışacak. dokuz bin altı yüz altmıştan tepki verdi. Bugün de dokuz bin altı yüz destek çalışır. Destek çalıştı. Altına saldı. dokuz bine saldı. dokuz binin altına saldı. Döktü, korkuttu. Ve dokuz bin üzeri kapanış. Artık önümüzdeki hafta ben, e, biraz toparlanma bekliyorum. Birkaç gün endeks, e, dokuz bin altı yüzlerde, sonra bir on bin hareketleri gelecek ve sonra on bin iki yüz elli direnci konuşacağız. İnsanlar sürekli piyasa bozulduğunda, zarar gördüklerinde bir suçlama psikolojisi devreye giriyor. Kimisi beni suçluyor. Sen A K P'lisin, sen A K P'yi savunuyorsun. Bazıları sen C H P'lisin. Hayır kardeşim, ben A K P'yi savunan bir insan değilim. A K P'nin trolü de değilim. C H P'yi savunan değilim, trolü de değilim. Ben ne A K P'yi savunurum, ne C H P'yi savunurum. Ben sadece borsa yorumcusuyum. Ve ben şunu söylüyorum. Pandemiden sonra insanlar fakirleşti kardeşim. Fakirleştik. Pandemiden sonra, pandemiden önce üç grup vardı bu ülkede. Zenginler vardı, orta sınıf vardı, fakir vardı bu ülkede. Pandemiden önce. Pandemiden sonra zenginler gene zengin kaldı ve daha da zenginleşti. Orta sınıf kalmadı. Orta sınıf fakir oldu. Fakir daha da fakir oldu. Anlıyor musunuz beni? Fakir daha da fakir oldu. Orta sınıf fakir oldu. Zengin yine zengin kaldı. İsteyen A K P'ye oy verebilir. İsteyen C H P'ye verir. İsteyen başka parti. Beni ilgilendirmiyor. Benlik bir durum yok. Gönlünüzde, kalbinizde kim yatıyorsa yarın öbür gün birkaç sene sonra sandık geldiği zaman ona oyunuzu verin. Verin. O sizin kişisel seçiminiz, tercihiniz. Ama ben şunu söylüyorum.
Pandemiden önce borsaya devletin desteği yoktu. Pandemiden sonra vardı. Ve şimdi diyorum ki ileride iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi seçim takvimi belirlenirse A K P hükümeti borsayı toparlamak zorunda. İyi hale getirmek zorunda. Ve bence de öyle yapacak. Çünkü daha önce yaptı. Daha önce pandemi de yaptı. yüz yirmi dört binden altmış sekiz bine düştü borsa. Orada devlet, A K P hükümeti borsaya dokunuş yaptı. Borsayı toparladı. Ve bence şimdi gene aynısı olacak. O yüzden bu sene endeks on dört bin dört yüz hedefim var. E göreceğiz. Ben de buradayım. Yani bir yere saklandım, gizlendiğim yok. Ben ne dersem o olacak. Göreceğiz. İlk beş devam ediyoruz. Kalekim, Dilim Kızı, Kuzu Söke, Panelsa. Ben devam ediyorum. İsteyen benimle yol yürür. İsteyen de kendi bilir. Ama sakın unutmayın. Borsa korkakları sevmez. Cesurları sever. Ve cesurlar her zaman borsada kazanır. Önemli olan doğru şirkette, doğru yerde durabilmek. Bu çok önemli. Dikkatli olun. iki bin yirmi dörtte borsada seçici olma dönemi başlamıştı. Bu sene iki bin yirmi beş. Bu sene borsada dikkatli olma dönemi. Dikkatli olmak gerekiyor. Dikkatli olacağız. Gözümüz açık olacak. Güzel şirketlerin peşine koşacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese sevdikleriyle güzel bir hafta sonu geçirmesini canı gönülden diliyorum. Görüşmek üzere.